Evet arkadaşlar, bugün size sizlerle birlikte yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, internet kasıyor. İlk ikisini kilimizi aldık ama internet sıkıntılı olduğu için zor aldık arkadaşlar ki ilk kilimizi. Çok kötü bir taraftan geldi arkadaşlar. M dört yüz on altıya geçiş yapıyorum. Kilimizi aldık arkadaşlar. Şöyle kalsın. Ben bakacağım. O kill benim. Bir atar arkadaş. Evet arkadaşlar, çok kötü bir Elizeli az önce de beni öldürmüştü. Elizel. M yüz altmış ikiye geçtim arkadaşlar. Boş gitti ama arkadaşlar öldürdük yine de. Evet, feci taradılar az önce. Bize bakıyor şu an arkadaşlar. dört kilimiz var ama iyi diye düşünmüyorum. Bir pusucu arkadaşımız vardı ama onu da lobiye döndürdük.
Bomba geldi arkadaşlar, topuk. Şu an arkadaşlar sesler karıştı. Sesi duyuyorum arkadaşlar. Ya bizim takımdan ya da karşı takımdan birinin A V M'si var. Kötü oldu bu. Topuklarını topuklarını sıkayım. Bunu iyi sıkamadık. yedi kilimiz var. Hala düzeltme şansımız var. Hedefimiz dokuzdu. Mekana basmışlar arkadaşlar. Aldım seni adamım bak. Ettik o. Kaçma, nereye gidiyorsun? Bizim daha parti var ya. Parti bitmeden seni daha oradan buraya göndermem. Gördüm seni Eldizo. Artık işim bitti. Seni unuttum sanma Eldizo. Öldüreceğim seni. Eldizo bu galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, canımız yoktu. Eldizel. Eldizel, ben seni unutmam. Sana istek atacağım. Teke tek atacağız bir gün. Arkadaşlar ben daha çok taradım ama nasıl olduysa o in indirdi beni. sekiz kill iki asistimiz var. Kötü sayılmaz hala. İyi. Ölmeyin aslanlarım. Aldım direkt arkadaşlar Eldizeli. İleri açmamız gerekiyor. Ölmeyin aslanlarım. Bu bomba yolda ama oyun bitti. Evet arkadaşlar, daha çok P U B G Mobile Lite videosu istiyorsanız yorumlardan yazmayı unutmayın. Ee, e, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.